Kılıçdaroğlu her zamanki gibi saçmalamış yine. Ömrü, e, ömrü saçmalamakla devam ediyor. O şöyle zannediyor. Kendi S G K Genel Müdürlüğü'nü yaptığı gibi Göç İdaresi Başkanlığı idare ediyor. O eski Türkiye'deydi. O eski Türkiye'deydi. E, Göç İdaresi Başkanı onun e, illegal bir şekilde S G K'ya taşıdığı ve e, bu toplumun e, bütün huzurunu bozacak e, adamlardan müteşekkil değil. O bir kere S G K Başkanlığındaki yaptığı, bu ülkeye yaptığı ihanetlerin bedelini ödesin. Bu ülkeye neler yaptığının bedellerini ödesin. Kimleri oraya e, taşıdığının bedelini ödesin. Göç İdaresi tarihinin en büyük mücadelesini yapıyor. Sahil güvenlik tarihinin en büyük mücadelesini yapıyor. Ama onlar da tabii kara çalma, iftira atma e, elbette ki e, her zamanki karakterleridir.